Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz hisseyi yorumlara yazınız, güncel analizini sizler için yapalım. Borsa İstanbul Cuma günü nasıl başlayabilir? Borsa İstanbul'da Cuma günleri genellikle temkinli bir açılış eğilimi görülür. Bunun temel nedenleri, küçük mavi karo hafta sonu riski yatırımcılar, hafta sonu gelebilecek jeopolitik, ekonomik veya küresel haberler nedeniyle pozisyonlarını azaltma eğilimindedir. Bu da özellikle sabah saatlerinde satıcılı veya yatay bir açılışa yol açabilir. Küçük mavi karo küresel piyasaların etkisi ABD ve Avrupa borsalarının kapanışları pozitifse, BIST açılışta ılımlı alımlarla başlayabilir. Küresel piyasalarda risk iştahı zayıfsa, bankacılık ve holding hisselerinde baskı görülebilir. Küçük mavi karo endeks teknik görünüm endeks önemli bir direnç seviyesine yakınsa, kar satışları öne çıkabilir. Güçlü bir destek bölgesinde ise, gün içi tepki alımları görülebilir. Küçük mavi karo sektörel ayrışma cuma günleri genelde, defansif hisseler, gıda, enerji, savunma hikayesi olan hisseler daha dirençli seyreder. Bankalar ise çoğu zaman endekse paralel hareket eder. Hedefin merkezi özet senaryo açılış, yatay, hafif satıcılı. Gün içi, haber akışına bağlı dalgalı. Kapanış, haftalık görünüm ve küresel risk iştahına göre şekillenir. Birinci. Endeks teknik görünümü büyük mavi karo dirençler BIST 100'ün kısa vadede en önemli teknik direnç seviyesi yaklaşık 11,600 ila 11,605 civarında. Bu seviye üstünde güçlü hacim gelmedikçe sürdürülebilir yükseliş zor görünüyor. P, A, Turkey diğer yükseliş dirençleri sırasıyla yaklaşık 10,694 ila 10,800, 10,853 ila 10,960 gibi ara seviyeler izlenebilir. FIBA Banka aşağı bakan kırmızı üçgen destekler kısa vadeli önemli teknik destek bandı yaklaşık 11,250 ila 11,000 aralığıdır. Bu bölgenin altında günlük kapanışlar satış baskısını artırabilir. P, A, Turkey daha aşağıda, yaklaşık 10.588 10,428 ila 10,322 gibi seviyeler ikinci sıra destek olarak takip edilebilir. FIBA Banka yukarı yönlü eğilim teknik momentum endeks, psikolojik olarak önemli olan 11.600 direncini zorlayan ama kırıp kalıcı olamayan bir grafikle karşı karşıya kalmış durumda. Bu nedenle teknik momentum kararsız. P, A, Turkey endeksin 89 günlük hareketli ortalaması da yukarı yönlü trend için kritik bir bariyer olarak izleniyor. FIBA Banka kısa çıkarım, Raptiye 11.600 seviyesinin üzerinde güçlü hacim yoksa alımlar zayıf kalabilir. Raptiye 11,000 ila 11,250 desteği kırılırsa risk iştahı zayıflayabilir. Çubuk grafiği ikinci. Hafta sonu ve cuma özeti spiral takvim bilanço ve haftalık seyir 2025 yılı sonunda endeks, enflasyonu aşamasa da %14'lerde pozitif seyir izledi.
Türkiye Today. Yılın farklı dönemlerinde volatilitenin yüksek olması ve dalgalanmanın hakim olması, risk iştahını sınırlıyor. Türkiye Today sola dönük büyüteç dikkat edilmesi gereken noktalar: hacim düşüklüğü, özellikle yıl sonu ve tatil dönemlerinde işlem hacmi genellikle daha düşük olur. Bu da teknik kırılımların geçişken olmasına neden olabilir. Anadolu Ajansı faiz oranları ve alternatifler, yerel yatırımcılar yüksek faiz ve mevduat getirilerini tercih edebiliyor, bu da hisse piyasasına gelen parayı sınırlayabiliyor. P. A. Turkey aşağı yönlü eğilim 3. Makro ve piyasa dinamikleri Raptiye enflasyon ve faizler. Türkiye'de enflasyon yüksek seyretmeye devam ediyor, bu genelde faiz indirimi beklentilerini doğurur, ancak indirimin hızı ve beklenti piyasayı etkiler. Türkiye Today Yerküre'de Avrupa Afrika küresel piyasalar global risk iştahı, özellikle ABD verilerine bağlı olarak BIST üzerinde etkili oluyor. Dünya borsaları pozitifse bu BIST için destekleyici olabilir. Yen simgeli artış grafiği yabancı yatırımcı oranı ortalamada %36 civarında ve artış gösterebiliyor. Bu da döviz ve CDS görünümüne göre pozitif sinyal olabilir.